Anadolu'nun Türkleşmesine yönelik aşağıdakilerden hangi, hangisinin faaliyetlerde bulunduğu söylenemez? Çağrı Bey Anadolu'ya ilk Türk akınlarını başlattı arkadaşlar. Keşif seferleri yaptı. Evet var. Alparslan Anadolu'nun kapılarını açtı. Tuğrul ve Çağrı Bey birlikte yaptı. Ana, mesela Tuğrul Çağrı Bey dönemlerinde hem Anadolu'ya keşif seferleri oldu hem de Pasinler Savaşı oldu. İkinci Kılıç Arslan Miryakefalon Savaşı ile Anadolu'nun tapusunu aldı. Ama Tolunoğlu Ahmet Mısır'daydı. sekiz yüz altmış sekiz ve dokuz yüz beş yılları arasında Mısır hükümdarlığı yaptı. Tolunoğlu Ahmet Anadolu'yla bir alakası yoktu. Cevap E seçeneği. Tarih dersinde ilk Türk beylikleri ile ilgili proje ödevi hazırlayan Sertaç, ödevinde Diyarbakır'daki Ulu Cami, Mardin'de Zinciriye Medresesi, Babüsu Camisi ve Batman Çayı üzerindeki Malabadi Köprüsü'ne değinmiştir. Buna göre Sertaç'ın ödevinin aşağıdaki Türk beyliklerinden hangisi olduğu söylenebilir? Cevap B seçeneği Artuklular. Artuklular Güneydoğu'da kurulmuştur. Diyarbakır, Hasankeyf, Batman, Harput çevresinde. Çaka Beyliği bir kere İzmir'deydi. Hatırlatayım, ilk denizci Türk Beyliği'dir. Karamanoğulları Konya, Karaman. Bakın bunlar Mardin'le Diyarbakır'la ilgili değil. Danişmentliler Sivas, Kayseri, Tokat. Saltuklular Erzurum. Bu yüzden cevap B seçeneği. Türkiye Selçuklu Devleti ile ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi doğru değildir? A. Çaka Beyliği'nin Bizans üzerindeki baskısının sona ermesine neden olmuştur. Evet, çünkü Çaka Beyliği'ne son verdiler. B. Anadolu'da Oğuz Türklerinin yurt edinmesini sağlamışlardır. Evet, uç teşkilatıyla, yani sınır bölgelerine bu Türkmenleri yerleştirerek onların yurt edinmesini sağladılar. C. Haçlılarla ve Bizans ile mücadele etmişlerdir. Doğru. E. Moğol istilası yıkılmalarına neden olmuştur. Doğru. Ama Eyyubilerin yıkılışında etkili olmadılar arkadaşlar. Eyyubilere Memlükler son verdi bin iki yüz elli yılında. Cevap D seçeneği. Anadolu'da kurulan Türk devletleri ve beylikleri Haçlılara ve Bizans'a karşı bazı dönemlerde ittifak yapsalar da birbirleriyle de mücadele etmişlerdir. Buna göre beyliklerinden hangilerine Türkiye Selçuklu Devleti'nin son verdiği söylenebilir? Şimdi hangi beyliklere Türkiye Selçukluları son verdi? Onu işaretleyeceğiz arkadaşlar. Mesela Mengüceklilere son verdi, Danişmentlilere son verdi. Karamanoğulları ile Karesioğulları ise Türkiye Selçuklularından sonra kurulmuşlardır. Buradan bir ve üçe ulaşıyoruz. Cevap B seçeneği.
Türkiye Selçuklularının ilk tıp okulu olması açısından önemli bir yere sahip olan Gevher Nesibe Darüşşifası aşağıdaki yerlerden hangisindedir? Gevher Nesibe Darüşşifası Kayseri'dedir arkadaşlar. Cevap B seçeneği. Sivas'ta Ulu Cami var arkadaşlar. Çifte minare var. Erzurum'da Emir Saltuk Kümbeti, Üç Kümbetler var. Konya'da Mevlana Türbesi var. Alaaddin Camii var. Bu eserler var. İznik'te Hacı Özbek Camii var. Fakat Osmanlılar döneminden kalma. İznik'te İznik Kalesi var. Bizans'a ait. Ama İznik şöyle diyeyim, Türkiye Selçukluların ilk başkentidir sadece. Diğer taraftan Kayseri'de ise Kayseri Ulu Camii, Gevher Nesibe Darüşşifası özellikle Türkiye Selçukluları dönemine aittir. Cevap B. on bir on üçüncü yüzyıllarda Anadolu'nun doğusunun ve batısının Türkleşmesinde savaşlarından hangilerinin sonuçlarının etkili olduğu savunulabilir? Özellikle Doğu ve Orta Anadolu'nun Türkleşmesinde Malazgirt Savaşı, Batı Anadolu'nun Türkleşmesinde de Kösedağ Savaşı etkilidir. Kösedağ Savaşı bin iki yüz kırk üç yılında Moğollarla yapıldı. Yenildik ama özellikle Batı Anadolu'ya olan Türkmen göçü Moğol baskısıyla arttı. Bu da Batı Anadolu'nun Türkleşmesini sağladı. Malazgirt Savaşı bin yetmiş bir yılında Bizans'la yapıldı. Sonrasında Doğu ve Orta Anadolu'da Türk beylikleri kurulmuştu. Hıttin Savaşı ise bin yüz seksen yedide Haçlılarla yapıldı. Kudüs'ü Eyyubiler Haçlılardan geri almıştı. Bunun Anadolu'yla bir ilgisi yok. Cevap bir ve iki C seçeneği. on üçüncü yüzyılda uçlardaki Türkmen beylerinin bağımsızlıklarını kazanmasında durumlarından hangilerinin etkisinden söz edilebilir? bir. Türkiye Selçuklu Devleti'nin otoritesini kaybetmesinden söz edilebilir ve Moğol baskısının azalmasıyla bağımsızlıklarını kazanmasından söz edilebilir. Türkiye Selçukluları otoritesini kaybetti bin iki yüzlü yılların sonunda. Ee, aynı zamanda Moğol baskısı da azalmaya başladı ve bunun sonucunda mesela Osmanlı Beyliği'nin kuruluşunu bin iki yüz doksan dokuz kabul ediyoruz. İşte Osman Gazi kendi adına para bastırıyor, hutbe okutuyor. Bunların hepsi bin iki yüzlü yılların sonunda Selçuklu otoritesinin kaybolması ve Moğol baskısının azalmasıyla oldu. Haçlı seferlerinin başlaması daha çok Türkiye Selçuklularının kuruluş dönemine denk geliyor. Burada cevap bir ve üç D seçeneği. on bir ve on üçüncü yüzyıl, on bir ve on ikinci yüzyıllarda Anadolu'da yapılan Malazgirt ve Miryokefalon savaşlarının durumlarından hangilerine ortam hazırladığı savunulabilir? bir. Anadolu'da Türk hakimiyetinin sağlanmasına ikisi de sebep oldu. Bir tanesi Malazgirt Anadolu'nun kapılarını Türklere açtı. Miryokefalon'la Anadolu kesin Türk yurdu oldu. Bu iki savaşta Anadolu'da Türk nüfusunu arttırdı. Yani nüfus yapısını değiştirdi. Ama Türk siyasi tarihi bu iki savaşta kesintiye uğramadı. Daha da güçlendi. Buradan bir ve ikiye ulaşabiliriz. Cevap D seçeneği.
on birinci ve on üçüncü yüzyıllarda Anadolu'da Türk siyasi varlığının devamlılık gösterdiğini öne süren bir kişi bu görüşünü aşağıdakilerden hangisini kanıt olarak gösteremez? Arkadaşlar bu süreçte biz Danışmentleri, Karamanoğullarını, Türkiye Selçuklarını ve Candaroğullarını Anadolu'da görebiliyoruz. Ancak Karahanlılar Orta Asya'da varlığını devam ettirmiş bir Türk devletidir. Bu sebeple Anadolu'da Türk siyasi varlığının devamlılık gösterdiğine bir kanıt değildir. Bu yüzden cevabımız D şıkkı olacaktır.
Aşağıdakilerden hangisi Türkiye Selçuklularında ikta sahiplerinin görevleri arasında yer almaz? İkta sistemi. Bakın ikta sisteminde asker beslersin, devletin belirlediği vergileri toplarsın, beslediğin askerlerin askeri eğitimini yaptırırsın ve bu askerlerinle jandarmalık yaparsın, bölgede güvenliği sağlarsın, sefer zamanında da gerektiğinde orduya katılırsın. Ama tapu, kadastro işlerini ikta sahipleri yapmaz. Bu işi merkezde pervane divanı yapar. Pervane divanı arkadaşlar toprakların kaydedilmesi ile ilgilenirdi. Cevap E seçeneği. on birinci yüzyıl sonlarında başlayan Haçlı seferlerinin aşağıda verilen Türk İslam devletlerinden hangisini daha çok etkilediği savunulabilir? Şimdi Haçlı seferleri, Haçlı seferleri arkadaşlar üç tanesi Anadolu üzerinden oldu. Ve birinci sefer başarıya ulaştı ve bu seferde Türkiye Selçukluları Batı Anadolu'yu kaybettiler. Yani en çok, en çok tabii Türkiye Selçuklularını etkiledi. Sonraki seferler Eyyubi ve Memlüklüler daha çok onlarla ilgilendi. Ama ilk üç sefer kadar da sonraki seferlerde istekli değillerdi. Cevap E seçeneği. on üçüncü yüzyılda Moğolların devletlerinden hangilerinin yıkılmasında etkili olduğu savunulabilir? Moğollar Harzemşahları Orta Asya'dan Doğu Anadolu'ya kovaladılar. Harzemşahlar Kafkaslara geldi, oralara yerleştiler, orada devlet kurdular. Fakat Türkiye Selçukluları ile Moğollar arasında kaldılar. Sonra Türkiye Selçukluları ile Yassı Çemen Savaşı'nı yaptılar ve sonrasında yıkıldılar. Tabi yıkılmalarında Moğollar etkiliydi. Olmasaydı Moğollar onlar da Anadolu'ya gelmeyecekti. Sonra Türkiye Selçuklularının yıkılmasında Köse Dağı Savaşı'yla Moğollar etkilidir. Ama Memlüklere değil. Zaten Memlükler Moğolların ilerleyişini durduran ilk devlet diye tarihe geçtiler. Ayn Calut Savaşı'yla. Buradan bir ve ikiye ulaşılabilir. Cevap C seçeneği.